Evet, raylı sistemin projesiyle ilgili güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na e, teşekkür ediyoruz. Genel Müdürümüz buradaydı. Altyapıları Genel Müdürümüz. E, Şehir Hastanesi, birinci etabı Şehir Hastanesi, e, Havalimanı, Meydan daha doğrusu, sonra Havalimanı, daha sonra da Akçaabat olmak üzere projeyi oluşturdular. Projenin e, önemli kısmı bugün için konuştuğumuz merkezin e, planlamasıydı. Merkezdeki istasyonların yerleriydi. E, Akçaabat'ta sahil öngörüldü ama tabii ki e, proje tam nihai proje değil. Genel Müdürümüzün de e, söylediği üzere Akçaabat'ta daha iç bölgelere girerek Trabzon Üniversitesi, e, yani Yıldızlı Söğütlü'nün merkezine dokunacak. Daha sonra Yaylacığın merkezine, Millet Bahçesi'nin olduğu bölgelere dokunacak. Daha sonra Dürbinar'ın merkezde e, hem belediyeye hem şehrin e, pazar yerlerine dokunabilecek. Daha sonra Adalet Sarayı'na da ulaşabilecek bir projenin e, arifesindeyiz. İnşallah bunları da e, Altyapı e, Genel Müdürümüz e, tamamlayacak ve e, şehrimizin e, ikinci etapta planlanması gereken raylı sistemini Akçaabat'ımızda da görmüş olacağız.
Şu anda ilk adım atılıyor aslında.
Evet, Bismillah denilmiş oluyor.
Ee, sonrası da gelir herhalde.
İnşallah temennimiz bu. Ee, hemen hemen Akçaabat'ın tam başlangıcında. Gönül ister ki tabii ki Trabzon Üniversitemizin de içinde olduğu e, güzergahla beraber başlasın. Ama anladığım kadarıyla e, planlamaların bir parçası da toplu taşımanın elektrikli araçlarla beraber e, raylı sistemin beslediği bir e, proje geliştirilmiş. E, şimdilik bu şekilde başlanıp ileride daha fizibil hale, daha gerçekli, daha realist e, projelerle beraber Akçaabat kısmında değerlendirip bu projeye entegre etmiş olacağız.